Affedersiniz. Onun kıyafetleri denemesine izin verir misiniz? Elbette efendim. Ama Pari'nin ölçüleri size uymayabilir. Neyse ki gitti. Şimdi hemen Niye'yi aramam gerek. Muhtemelen çok sinirlenmiştir. Buna inanamıyorum. Bu olanlar gerçek olamaz. Adeta bir kabus. Ama sakin kalmalıyım. Öfkelenmemeliyim. Aslında sinirli değilim. Ama içimdeki acı her şeyi anlatıyor. Böyle önemli bir şeyi nasıl unuttum? Aklım almıyor. Yine de yetişemedim. Sana ulaşmak için acele ediyorum. Keşke uçabilsem. Ama bu sadece bir hayal. Sen en başından beri haklıydın. Ona kızgın olsam bile hala özür diliyor. Peki, sen hala bana kırgın mısın? Hayır, sana nasıl kırılabilirim ki? Seni ne kadar çok sevdiğimi sen bile bilmiyorsun. Kalp Sözü'nün yeni bölümü yarın akşam Kanal 7'de. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı,